Geliyor, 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 geliyor. Of! Ne biçim vurdun? Al bakalım. Al bakalım Şeyma. Ah kafam. Ah kafam. Kafama ne biçim vurdun ya? Al bakalım. Aa, duydun mu bak balon patladı. <laughs> Al bakalım. Ah kafam. Kafam çok kötü acıttın sen benim kafamı. Al bakalım. Oo! Senden ancak gıdıkla başa çıkabilirim. Gıdık geliyor, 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 geliyor.
Ben acıktım polis amca.
Ben sana kurban olurum. O zaman hadi birlikte yemek yapalım. Haydi bakalım mutfağa. Gel bakalım. Demek Şeyma'nın karnı acıktı. He? Hadi gel. Gel bakalım. Nasıl? Beğendin mi önünü? Çok güzel değil mi? Evet. Yumurtada en önemli olan şey tava kızgınlığıdır. Ve tabii ki ikincisi kullanılan yağ ve yağ miktarı. Evet. Yağımızı güzelce tavamızda gezdiriyoruz. Ve şimdi geliyor yumurtanın ustalığına. Sarısını hiç dağıtmadan tek elle yumurta tavaya nasıl kırılır? Aha.
Hayır polis amca, öyle yapılmaz.
Allah Allah, cimcimeye bak. Benim yumurta kırmam beğenmiyor. Nasıl yapılırmış? Hadi bakalım sen göster. Ben sana kurban olurum ben. Al bakayım şu ellerini de silelim böyle. Ya sen büyüdün de yumurta mı kırıyorsun sen ya?
Şimdi de çırpacağız. İşte böyle yapılır.
Ya büyüdü de yumurta çırpıyor. Ne kadar çabuk büyüyor çocuk. Ne oluyor bana ya? Evet, Şeyma Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Şeyma Ustacığım, Şeyma Ustacığım. Acaba bize bugün hangi mutfağın böreğini yapıyorsun?
Arnavut böreği.
<laughs> Ya sen Arnavut böreğini ne zaman öğrendin? Yap bakalım, yap. Dur biraz da un atalım şöyle. Güzel güzel.
Ne yapıyorsun polis amca?
Ya un koyuyorum kızım işte, çok cıvık olmuş.
O zaman al sana.
Ne yaptın sen ya? Hamur yaptın beni. Al bakalım, ben de seni un yaparım o zaman. Bak. <laughs> Ya Allah Allah. Al bakalım sana o zaman. Bak her tarafını una bularım ha. Bu Şevko nerede kaldı ya? Otogara gidip kadını şehirden ayrılmadan yakalamam lazım.
Efendim Levo.
Şevkocuğum sen neredesin canım? Ya biz dün seninle ne konuştuk acaba?
Ya Levo, Kenan'ı öldürmem lazım. Sonra diyorum ya. Allah Allah. Anlamıyor herif.
Alo? Alo? Bu yine ne saçmalıyor ya? Hadi yavrum ye bakalım.